Cezayir. Sandıkçıoğlu'yla Cancal Ağa geldiler.
Niçin gelmişler?
Niye gelecekler? El aman biz ettik sen etme demeye gelmişlerdir. Alayım mı içeri?
Al içeri. Onlar buradayken sen de kal.
Eyvallah. Buyurun ağalar.
Selamun aleyküm Cezayir.
Aleykümselam.
Biz özel konuşmak istiyorduk Kurban kardeş.
Kurban yabancı değil. Ne konuşacaksanız onun yanında konuşabilirsiniz.
Cezayir, biliyoruz. Sağ para dedin mi, ticaret dedin mi, hey heyleniyorsun. Ama güzel kardeşim benim, biz bu masayı bunun için kurmadık mı?
Sen memleketteyken masanın işlerini bir gün olsun aksatmadık. Arkandan iş çevirmedik. Ama sen ne zaman Erman'la dalaşmaya başladın, sanki gözünün önüne bir perde indi. Masayı da bizi de unuttun gitti.
Ya haklı söz haksızlığı Bağdat'tan çevirir. Allah aşkına söyler misin? Biz bu kadar mı haksızlık ya?
İsterseniz size şöyle hatırlatayım. Bu masayı kurarken ilk hedefimiz para kazanmaktan ziyade memleketin silah satışını arttırmaktı. Başardık da. Her şey güllük gülistanlıkken, cebiniz para dolarken keyfiniz yerindeydi. Hiçbir sıkıntı yoktu. Ama ne zaman ki Erman'la dalaşmaya başladık, herkesten çok siz sızlanmaya, siz ağlamaya başladınız. İyi günümdeyken arkamdan iş çevirmemekle adam olunmaz beyler. Önemli olan kötü günümdeyken nasıl durduğunuzdur. Siz sınıfta kaldınız.
Cevabınızı aldınız herhalde.
Cezayir, pişmanık dememizi bekliysen, aha da diyorum sana, pişmanık. Hepimizin silahlarına ambargo kondu. Kara gün değilsen, aha bundan daha kara gün mü olacak? Dostluk değilsen, sağ kara gün dost olmaya geldik.
Yalnız taş duvar olmaz Cezayir. Müsaade et, yanında kalalım. Ha?
Beyler, Yavuz at kendi yemini kendi arttırır. Yavuz olmayan at kendi yemini çabuk bitirir. Şimdi varın gidin yolunuza. Benden size tavsiye. Bir daha da karşılaşmayalım.
Evet ağalar. Buyurun.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.